Selam arkadaşlar, hoş geldiniz. Umarım herkes çok iyi, sağlıklı, mutlu, huzurlu, iyisinizdir. Dilerim böylesinizdir güzellikler, canlar. Bugün aklınızdaki kişinin düşüncelerine bir bakalım. Ne düşünüyor bu insan? Ne düşünüyor bu aklınızdaki partneriniz, kalbinizdeki kişi? Niyetiniz niyetim, enerjiniz enerjim olsun. Kolektife niyet aldığım bir açılım. Ne zaman videoma denk gelirseniz mesajlarınızı o zaman üzerinden alırsınız. Kolektife, bütünün hayrına olan bir açılım olsun istiyorum canlar. Niyetim sistemden, kartlarımdan ve meleklerimden bu şekilde faydalı bir açılım, güzel bir açılım olur sizin için dedikten sonra aklınızdaki kişinin düşüncelerini soruyoruz. Gizemli durumları var ve sırları var bu kişinin. Bu gizemli durumlardan ve sırlardan dolayı sizinle hesaplaşma vaktinin geldiğinin bilincini yaşıyor şu an düşüncelerinde. Bu nedenle bu gizemli durumlar ve sırlardan kaynaklı hesaplaşma vaktinin gelişiyle beraberinde çaresiz bir vaziyetin içinde olduğunu ve bir çıkış yolu arayan bir partneriniz mevcut canlar. Wow, bu kadar <laughs> rezone gelemez. Ve onu sürekli yani sürekli sizi arzuladığını, kendine itiraf ettiği bir düşünce içinde oluşunda ve artı bu aşk diyor karşılıklı. Biliyorum, hissediyorum. Sen de beni seviyorsun. Bu aşkımız gerçek ve karşılıklı. Evet, gizemli durumlar var, sırlar var hayatımda. Evet, hesaplaşma vaktimiz geldi. Çaresiz bir vaziyetin içindeyim. Çıkar yol bulamıyorum. Çıkış yolu arıyorum, bulamıyorum. Ama sürekli seni arzuluyorum. Kendime de bunu itiraf etmekten de ne kadar da geri dursam aslında bizim bu aşkımızın karşılıklı olduğunun düşüncesini de yaşayan bir ben varım diyen de bir aklınızdaki kişi mevcut. Devam edelim. Bakalım bakalım. Evet, bakın gizemli ve o gizemli durumlar ve sırların altında kitap verdi. Bu da gizemli sırlar olduğunu bize söyler. Bu kitap kartı. Evet, bu gizemli sırların ortaya çıkacağı ya da çıkmış, bunlarla uğraştığınız ve bu çıktığından dolayı hesaplaşma vaktinin geldiğini bize açık ve net söylüyor düşüncelerinde beyefendimiz ya da hanımefendimiz. Evet, bu hesaplaşma vaktinde zarlar tekrardan atılacak arkadaşlar. Ya devam ya hayır gibi bir karar alınıp zarların tekrar atılacağı bir ilişki içinde olduğu düşünceleri var partnerinizin. Ve artık köprüleri kurmuş.
kendini hazırlamış. Yani çaresiz gibi dursa da şu içinde düşüncelerinde çaresiz gibi görünse de aslında bir çıkış yolunun bulacağını biliyor. Ve kendini acındırarak sizin karşınızda olmayı planlayan bir partner. Artı evet, köprü yıkık olan o köprü tamamen yapılmış vaziyette. Onarılmış bir şekilde zorlukları da olsa bunları onarmış ve zarları tekrardan bu sırlar her neyse atılacak bir dönem. Ve sizi sürekli arzulayan, ay diyemedim de, arzulayan bu kişi bir telafiyle gelecek, bir özürle gelecek. Beni affet, beni özrümü kabul et diyerek belki gelecek canlar. Dokuzlu geçen bu ayın 9'u, yani önümüzdeki aylarda 9, 19, 29 saat dilimini de alır iseniz dokuzlu geçen ve bir telafiyle beni affet, özür olarak sizin karşınızda gelmeyi planlayan düşünce içinde olan bir partneriniz söz konusu. Ve bu aşk gerçek dedi ve bu aşk gerçekten kuğular gibi tekrardan bir araya gelmenizi istiyor. Bu ara çok kuğu görüyorsanız arkadaşlar, bu size bir haberci mesaj olabilir sistem tarafından da. Ve bu aşkın karşılıklı demesinin altındaki kart, gerçek aşk kartının altında da kuğu kartı zaten. Evet, bu aşk gerçek aşk. Bu adam, bu kadın iliklerine kadar hissediyor bu aşkı. Ve bir telafi. Evet, bu sırlar, durumlar ortaya gün yüzüne çıkacak. Evet var, sırlar var, gizemli durumlar var. Ama bu adam, bu kadın cidden size aşık ve karşılıklı olduğunu biliyor. Size bir telafiyle gelecek, özür dileyecek, beni affet diyerekten sizinle kavuşma isteğinin ve arzusu içinde olduğunu, aşk kartıdır bu da, kavuşma ve aile kartı da olabileceğini bize söyledi. Wow. Çok güzel. <coughs> Güzel açtık. Evet, sırlarla açtık ama devamı güzel. Devam edelim. Evet, sen benim kıyımsın. Güvenli olana, yani sana sığınıyorum. Karmaşadan kaçıyor, yani sana gelmek istiyorum. Benim hayatımda çok karmaşa var. Belki kendi hayatında gizemli durumlar ve sırları var. Bunları sizi yansıtmak istemiyor. Ve bu kişinin gizemli ve sırlarından dolayı sizler ne olup ne bittiğini de çok merak edebildiğiniz, ettiğiniz bir dönemden geçtiğinizi de düşünüyor. Ama sen benim güvenli kıyımsın, sana sığınıyorum ve karmaşadan da kurtaracak olan aslında sensin diyen bir düşünce içinde partner. Artık bu zarlar atılırken de hesaplaşma vakti geldiğinde bu zarlar tekrardan atıldığı dönemde Adaletli olmaya çalışıyor. Adalet şu an hayatında da işliyor olabilir. Adalet bunun hayatında söz konusu. Evet, sizin bu durumunuz ve bu kişi karşınızda artık adil olmak istiyor. Haksızlığın farkına varmış. Artık ilahi adalet şu an devrede. İlahi adalet devrede oluşuyla beraber bu kişi dediğim gibi size bir özürle, tekrardan bir şans isteyeceğini ve bir özürle size bir telafiyle gelmek istediği bir dönem içinde oluşuyla demiştim ya, size teslim olacak, artık size kendini bırakacak olan bu partner karşı koymayacak size karşı. Kendini size vermek istiyor. Tamamen size adamak istiyor bu kişi ve boyun eğecek artık. Teslim olmak istediğini ve pes etme noktasına bu zorlukları bitirmiş, pes ettiği bir dönem ve size bu ilişkiye teslim olmaya geliyorum diyen bir partneriniz söz konusu. Evet, yanılsamalar içinde yaşadığı bir düşünceden geçtiğini, bazı gerçekler bu kişinin hayatındaki sudaki yanılsamasını hakikat zannetmesinden kaynaklı çok fazla yanılmış. Olanı olduğu gibi göremediğinden dolayı yanılgılara çok düşmüş bir partneriniz var. Bu yanılgıya çok düştüğünden kaynaklı bu ilişkide de çok tecrübe kazanmış ve kazandırmışsınız. Ve bu tecrübe ettiği bu durum, sizin ilişkiniz, sizin aşkınızda bu durumu alakalı bir size yaptığı bir pişmanlığı var. Yaptığı bir hatadan dolayı pişmanlık yaşıyor. Kendini çok fazla suçlu hissediyor. Kendi kendine de kızan bir partner görüyorum karşımda. Çünkü size çok fazla haksızlık yapmış. Size mucrimiyetle yaklaşıyor. Yani boynu eğik bir şekilde. Çünkü yanılsamalar içinde olmuş. Yanılmış. Yanıldıkça da artık bunların farkına ve düşüncesine geçtikçe de teslim olmaya yeğliyor size karşı. Çünkü bunun hayatında tecrübe ettiği o durum, aranızdaki o durum her neyse onunla alakalı, yani kötü anlamda size üzüntülü anlamda, yani üzecek olan o olay neyse pişmanlığını şu an yaşıyor. Suçluluk hissediyor kendi kendine ve çok da kızdığı, kendine kızdığı bir düşünce içinde olduğunu bize söylüyor canlar partnerlerimiz. Tarotumuza da hemen bir soralım. Tarotumuz ne diyecek bakalım bize? Düşünceleri neymiş bu partnerimizin, aklınızdaki kişilerin?
Evet, sizler güvenlik kıyısı olduğunuzu biliyorsunuz. Ve bunun bilincini de biliyor bu. Bilincine geldiğinizi de bilen bir partneriniz var. Siz çok değiştiğinizi, dönüştüğünüzü söylüyor bize. Çok güçlendiğinizi ve güçlü olduğunuzu ve iradenizi kullandığınızı ve berrak bir zihne sahip olan sizler olgun bir kadın, olgun bir erkek olarak gören bir karşı taraf var. Evet, siz de artık özgürlüğünüze düşkün olduğunuzu söylüyor bize. Düşüncelerinden bunu geçiriyor. Sizi çok zeki, özgürlüğüne düşkün ve çok zeki, artı güçlü oluşunuz, mantıklı ve iradenizi kullandığınız, o özgüveninizin yükselmesi ve korkusuzca mücadele ve çatışmalar, kafa karışıklığı son bulması adına bir görüşme, konuşma şart diyor seninle, diyor size. Ve her şeyi kontrol altına aldığınızdan dolayı biraz daha isyan eden bir karşı taraf var canlar. Ama adaletli, yeni yeni ilahi adalet tecelli ediyor. Adalet şu an tecelli edişiyle beraber bu kişi size doğru gelmekte zaten. Araba kartıyla gelmeyi istiyor. Zaten düşüyordu elimden. Yönünü belirlemiş. İlerleyiş istiyor ve cesarete gelmiş bu partner kendine güvenerek, kontrolü de ele alarak bu hayatında, aşk hayatında, sizin bu ilişkinizde canlılık, yeni bir yön çizerek sorunların artık üstesinden gelip son bulması adına sizinle, size doğru harekete geçmiş bir aklınızdaki partneriniz mevcut. <coughs> Devam edelim. Evet, mutluluk istiyorum diyor. Yani benim sana gelmemle, sana teslim olmamla, artık karşı koymadığım şu düşüncelerimden seninle başarı, huzur, kaygısız bir şekilde, memnun bir şekilde, hatta hedefime ulaşan mutluluğumla seninle bu hayatın tadını çıkarmak istiyorum. Sıcak davranmak ve mutluluğa gidecek bir kibiri de olabilir bu kişinin. Biraz kibirli de olabilir. Biraz ne bileyim kendini beğenmişlikle taslayabilir. Biraz ben bilirim ayağı da yapabilir. Ama bunları yemeyen bir siz olacağınızın da bilincini yaşayan da bir partneriniz var aslında. Artı bu yanılsamalardan kaynaklı bazı gerçekleri sudaki yanılsamayı hakikat zanneden bu kişi çok üzüntülü. Çok üzüntülü. Yani sizinle yaşadığı o olaylarda mutlu, o beraberken belki bu denli sevginin olamayacağını, artı kullanacağınızı, artı bu insanla bu yolu ilerletemeyeceğinizi zannetmiş aslında. Bu yanılsama budur. Bunu bize açıklıyor ve bunlarından kaynaklı şu an acı yaşıyor.
Hareketsiz, tükenmiş, inzivaya çekilmiş, kendi kendine engel koymuş. Sosyal medya üzerine bir engeliniz varsa duraklıyor. Bu engelleri açacak. Yani dörtlü geçen bir zamanda bu engeller kalkabilir. Ailesi bunun durumuna üzülüyor olabilir. Kendi ebeveynleri bunun durumuna üzülüyor olabilir. Bu kişi çok yalnız. Yani etrafında insanlar da olsa kendini çok yalnız hissediyor ve kısıtlıyor kendi kendini bu partneriniz. Engeller varsa sosyal medya üzerinden bu engelleri siz de engellediyseniz belki engeli açmanızı bekliyor. Sürekli telefon var zaten elinde, bir resim, sizin resminize bakan. Artı bu engel varsa dörtlü geçen bir zaman sürecinde engellediyseniz ya da ikili geçen bir zamanda engellendiyseniz bu kişi belki engeli kaldırmanızı bekliyor da olabileceğini de bize burada söylüyor dedi bize kartlarımız. Devam edelim. Son olarak bakın, duygularıyla gelecek. Ama bir prens edasıyla gelecek. Yani toyca size bir adım atacak. Bu toyca adım atması da işte dediğim gibi engeller varsa sosyal medya üzerinden bu engelleri kaldırarak duygusal anlamda size bir mesaj yazabilir. Ama bu küçük olabilir. Ne haber, nasılsın tarzında bir mesaj atacak ve daha sonrasında o duygularını dile getirebileceğini, sizi de ölçüp tartacak bu esnada. Hani sizin vereceğiniz o karşılığa nazaran bu kişi de o yönde ilerleyecek ve o yönde bir mesajlaşma, görüşme ilerleteceğini bize söylüyor. Artık tekrar fırsat istediğini ve bir teklifle, şaşırtıcı bir teklifle gelmek istiyor. Evet acemi olabilir, evet toy olabilir. Duygusal, çok duygusal bir insan bu. Çocuk sizin karşınızda, yanınızda çok çocuksu hissediyor. Belki fiziken genç, yetişkindir. Artı ne bileyim siz hariç herkese olgunca davranıyordur. Ama sizin karşınızda, sizin yanınızda çocuksu tavırlarını hep size göstermiş. Bu sizin yanınızda çocuk olmayı seven de bir partner aslında. Romantizmi tekrardan yaşamak istiyor. Size bir teklifle, bu evlilik teklifi olabilir, nişan teklifi, söz teklifi. Burada da demiştik ya, artık sana teslim ediyorum. Bir bağlılık yemini de verebilecek olan bir partneriniz var demiştik. Güzel sözler ve jestlerle sizin karşınızda artık sosyal medya üzerinden de bir iletişime geçebileceğini ve fiziksel anlamda da artık bir görüşme, bir karşılaşma istiyor olacağını böyle bir teklifte de sunabileceğini bize söyledi canlar. Aklınızdaki partneriniz. Düşünceleri de bu şekildeymiş. Umarım faydalı olabilmişimdir. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.